Ne oluyor ahretlik?
Bir şey olduğu yok.
Var Irazca, var. Senin oğlanın bakışları hiç bakış değil. E dün akşam gelmeyişiniz de hiç anlattığın gibi değil.
Sen lafı ne demeye getiriyorsun Mahmure? Ne olacak ki başka?
Ben de onu soruyorum ya, bu hal vaziyet nedir?
E, halde vaziyette sana dediğim gibidir.
Bak, kız anası olarak değil, otuz küsur senedir can arkadaşın, kapı komşun olarak konuşacağım. Zahide günlerdir uyku uyumuyor. Bayrama ezelden beri sevdalı oluşu da bir sır değil. Şimdi bir de Bayram onu alacak diye heveslendirdin de.
Alacak.
Bak, benim kızım narindir, incedir. Hasta olacak garibim. Bu iş olmayacaksa söyleyin. Söyleyin de bir hal çaresine bakalım.
Ahretlik askerden yeni geldi yoksa...
Ben diyeceğimi dedim Irazca. Bu işin hal çaresine bak artık. Ne bizi ne de kızımı eyleme artık.
Ne diyor ana?
Bir şey yok.
Ne oldu ana? Ne konuştunuz?
Ee, yok bir şey kızım hiç. E, tarladır topraktır konuştuk biraz işte.
Ee, başka?
Vallahi billahi olan biten bu Hüsnü emmi. İşte tar tarladaydık. Yılan Fatma'yı sokunca kurtardı. Niye bu kadar kızdığını anlamadım ki Hüsnü emmi. Yoksa bu Bayram'ın Fatma'yla bir meselesi mi var Hüsnü emmi?
La git! Ne meselesi olurmuş Bayram'ın benim yeğenimle? İki cihan bir araya gelse olmaz öyle şey.
Nasılsın kızım, iyisin değil mi? İyi. Kusura kalma, ben Bayram'ın yanında görünce delleniverdim. Halini hatırını sormayı unuttum.
Bayram fena bir şey yapmadı amca. Canımı kurtardı.
Biliyorum. Acele anlattı. Sen gene de o bayram için dediklerimi hatırından çıkarma mı benim akıllı kızım?
Kaç defa aradım. Açmıyor. Duymuyor herhalde.
Anne, iniyorduk, kendini öne doğru attı. Elimi uzattım, tutamadım.
Ne oldu Şerife?
Hikmet Hanım, ilaçlarını verdim, çıkıyordum. Aşağı ineceğim, yardım et dedi. Ben de koluna girdim. Merdivenlerin oraya gidince elini korkuluğa attı. Kendini böyle öne doğru şey edince ben de elimi uzattım, tutamadım. Vallahi benim suçum günahım yok Hikmet Hanım.
Tamam tamam. Ağlama artık. Bir kazadır olmuş işte.
Yıllar sonra seni burada böyle görmek.
Birkaç gün oldu geleli.
Ya ocağa yeni bir doktor geldi demişlerdi ama sen olacağın aklıma bile gelmezdi.
Gerçi yıllar sonra böyle karşılaşmak istemezdim.
Her şey için teşekkürler Mehmet.
Madem kızımın okul arkadaşısınız, bize konağa da bekler sizi doktor bey.
Tabii ki efendim.
Daha fazla gecikmeden gitsek diyorum abi.
İlk fırsatta bekliyorum sizi.
Mutlaka geleceğim. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.
E, Necip Bey'im, ben de gelseydim.
Sen burada kal Hüsnü. Fatma'nın yanında ol. Bir gelişme olursa haberdar ederim seni.
Sağ ol beyim. Siz nasıl uygun görürseniz.
Hı. Başka bir şey demedi mi abin telefonda kızım?
Yok ana demedi.
E, iyi miymiş kızın durumu bari?
Ne bileyim ana. Fatma yılan soktu, konağa gelin geçmiş olsuna dedi. Ana sana bir şey diyeyim mi? Bence abim kıza abayı yaktı.
Yoksa sana bir şey mi dedi?
Demedi ama baksana kızın peşinden ayrılmıyor.
Öyle vallahi. Neyse artık. Ne diyeyim? Hadi kalk biz de yavaş yavaş gidelim bari.
Vallahi verilmiş sadakamız varmış Hüsnü. Çok şükür.
Ya Allah'tan sadakamızı hiç ihmal etmiyoruz.
Ömer, la oğlum tamam yeter üzüldün yavrum. Ablan sapasağlam işte, bir şey yok.
Şu Allah'ın işine bak. Onca adam varken Kara Bayram'ın Fatma'yı kurtarması ne tesadüf değil mi?
Eyvallah Remziye yenge ya. Gerçi ben de oradaydım ama e, şimdi Bayram benden daha çabuk koştuğundan şey oldu. Yoksa ben de kurtarırdım yani.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi misin kızım? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Sağ ol Hikmet Hanım. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Biz her şeyi hallettik.
Neyse hadi biz de gidelim de artık kız dinlensin. Bitap düştü yazık.